Merhaba arkadaşlar, bugün Serkan Hoca kanalında yeni bir videoyla karşınızdayım. Daha önce sizle beraber satrançta İtalyan açılışına bakmıştık. Şimdi de İspanyol açılışına bakacağız. Eğer İtalyan açılışıyla ilgili videomuzu izlemediyseniz hemen yukarı bırakıyorum. Oradan takip edebilirsiniz. Hemen videoya geçeceğiz ama geçmeden önce şunu söyleyelim. Satrançta açılış çok önemli ama ezberlemek yerine açılışların amaçlarını, hedeflerini görmek çok daha iyi olacaktır. Bugün sizlerle beraber daha önce İtalyan açılışını göstermiştik. E dört, E beş, ardından at F üçten sonra at C altı ve filin çıkışını, yani C dört karesine çıkışıyla beraber İtalyan açılışını görmüştük. Şimdi burada fil C dört yerine fil B beş yapacağız. Fil B beş ile beraber ne başlıyor? İspanyol açılışı. Peki bu iki açılışı neden hemen gösterdim? Çünkü satrançta ilerlemek istiyorsanız bu iki açılışı da bilmeniz gerekiyor. Bakın merkeze piyon geldi, at gelişti ve fil çok güzel bir çapraza oturdu. Artık ata saldırıyor. Örnek veriyorum. D altı hamlesiyle devam ederse siyahlar, at artık açmaza kalıyor. O yüzden buradaki filin çıkışı çok ama çok önemli. Siyahlar burada birçok hamle yapabilir ama ben size en çok oynanmış hamleleri göstereceğim. Burada siyahların en çok yaptığı hamlelerin bir tanesi A altı ile beraber bu filin durumunu sorguluyor siyahlar. Eğer diyor ki fille, fille atımı alacak mısın veya fili geri kaçacak mısın? Tekrar bu noktaya gelmek çok iyi olmaz. Çünkü başlangıç karesine gidip boş yere gelmiş olacağız. Satrançta zaman, tempo kaybı çok önemli. Peki biz burada ne yapacağız? Kaçacak mıyız, alacak mıyız? Şimdi burada şöyle bir şey var. Aklınıza hemen şu geldiyse hemen buradaki atı alalım. Herhangi bir piyonla bizi alınca biz de hemen buradan piyonu alıyoruz derseniz yanılıyorsunuz. Şimdi diyelim alalım. Fil çarpı C altı aldık. Siyahlar da burada D piyonuyla aldı. Neden D piyonuyla aldığını şimdi göreceksiniz. Atla diyelim aldık. Siyahların burada bir hedefi var. O da vezir D dört ile beraber ver atı ver piyonu diyor. İkisinden birinden vazgeçeceksiniz. Attan vazgeçmek olmaz. O yüzden atı kaçınca vezir çarpı E dörtten sonra şimdi oyun gördüğünüz gibi ortada. Piyonu rahatça aldık dedik ama nafile. O yüzden hemen boştaki taşı almıyoruz. Konumu geri aldım. Fille atı almak bir seçenek ama hemen peşinden piyonu alamıyoruz. O yüzden dikkatli olmamız gerekiyor. Burada birçok hamle var. Diyelim fille biz A dört karesine geri kaçtık. Siyahlar burada hemen peşine. Siyahlar buradan hemen at F altı yapabilirler ama B piyonunu sürerek B beşe gelerek fili tekrar kovabilirler. Bu da en çok yapılan hamle. Peki biz ne yapacağız? Usulca filimizi güzel bir çapraza oturtacağız. Siyahların burada en çok tercih ettiği hamlelerden bir tanesi D altıya gösterelim. D altı ile beraber filin çaprazı açıldı ve atı açmaza almayı hedefliyor. Biz burada rok, at, rok atabiliriz. D dört için C üçü hazırlayabiliriz. Beyazların burada rok hamlesini yaptığını düşünelim. Siyahlardan burada genelde en çok oynanan hamle Filin bu noktaya yani G dörde gelmesi veya at, at F altı. Şimdi siyahlar burada fil G dört oynarsa hemen buradaki fili kışkışlayabiliriz. Bakın file doğru bir saldırı yaptık. Fil atı alırsa zaten vezirimiz çok güzel bir yere oturacak. Fil at almak zorunda değil. Diyelim kaçtı. İşte bakın şu an sol tahtanın solunda görüyorsunuz. Bar yavaş yavaş beyazlara doğru yükseldi. Beyazlar için önde olma sırası. Şimdi beyazlar burada önde olacak ama nasıl yapacak? Şimdi bakıyoruz tahtaya. Tamam, rok attık. At çıktı, fil çıktı. Buradaki iki taş, buradaki at ve fil uyuyor. E, vezir açmazda. İşte burada taktik var. Neden mi? Şimdi bakalım. İspanyol fili çok önemli. Çok güzel yere bakıyor. Şahın pek gidecek yeri yokmuş gibi gözüküyor. İki tane karesi var. Peki bu iki kareyi kısıtlayabilir miyiz? İşte burada da bir feda. At çarpı E beş. Aman fil veziri aldı mı diyoruz. Alsın. Neden mi? Bakın fil çarpı D birden sonra istiyorsanız sizler de videoyu durdurup düşünün. Biz bu veziri niye verdik? Satrançta taş veriyorsunuz. Karşılığında bir şey almalısınız. Gerçek hayatta iyilik yap denize at diyoruz ama satrançta böyle karşılıksız iyilikler yapmıyoruz. Veziri verdik. Karşı tarafında bir şeyini almalıyız. Ya mat yapmalıyız ya da verdiğimiz veziri geri almalıyız. Evet, videoyu durdurup düşündüyseniz hamleyi şöyle bir gösterelim. Şimdi fille siyahlar filiyle veziri aldı. Beyazlar da yüklenecek. Şimdi az önce bahsetmiştik. Şahın çok gidecek yeri yok. Burada acaba şöyle güzel bir şah çekiş yöntemi yapsak nasıl olur? Bakın fil çarpı F yedi neden önemli? Şu yüzden. Çünkü iki noktada at tarafından kontrol ediliyor. O yüzden şahın tek bir gidiş noktası var. O da şah E yedi. Şah E yedi sonrası ne mi var? Bence siz bulursunuz. Çok güzel bir çatal var. Cevapları da yoruma bekliyorum. Evet, eğer cevapları, eğer cevabı yazdıysanız hemen biz de çözümü gösterelim. Burada çok güzel bir hamle var. O da at çarpı C altı şah. Ver veziri, ver şahı dedik. Şimdi şah mecburen kaçacak. Kaçarken bu noktaya gelemez. Fil kontrol ediyor. E kaçarken en azından fili alayım diyor. Beyazlar verdiği veziri bu hamleyle beraber on birinci hamlede geri alıyor. Hem şah çekti hem de buradaki veziri aldı. Kale çarpı D sekiz sonrası ve oyuna bakarsanız gördüğünüz gibi siyahların piyonu dağınık halde duruyor. Hem roku bozuldu, fille at hala uyuyor. Beyazlar burada her türlü hamle yapabilir, piyonu koyabilir, atını çıkabilir, fil için güzel bir kare yapabilir ve oyuna bu şekilde devam edebilir.
Evet, bugün sizlerle beraber tahtada şu an görüyorsunuz. İspanyol açılışına baktık. İspanyol açılışında filin çıkışından A altı yanıtıyla cevap verdi siyahlar ve sonra değişik hamlelerle önce vezirimizi verdik ve verdiğimiz veziri de bir sonraki hamlelerde aldık ve gayet üstün konuma geçtik. Sizler de daha çok açılış ve daha çok video için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.